Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hocanız. Nasılsınız, iyisiniz? Keyifler umarım ki yerindedir. Denklem ve eşitsizlikler onuncu dersimizdeyiz. Daha önce de söylediğimiz gibi bu dersimizde mutlak değerli denklemleri inceleyeceğiz. Buyurun başlayalım. İlk olarak mutlak değerli bir denklemle karşılaştığımızda ne yapmamız gerekiyor? Gelin buna bakalım. Mutlak değer içerisinde x eşittir a ifadesi verildiğinde. Arkadaşım biz ne demiştik? X'in sıfır olan uzaklığı demekti mutlak değer tek başına yazıldığında. Ne demekmiş? A birim uzaklıktaymış. Peki sıfırı koydum. Sayı doğrusunu yazdım. X sayısının sıfır olan uzaklığı A birim. Tamam hocam. Sağ, bir, sağ tarafa doğru, sayı doğrusunun sağ tarafına doğru A birim ilerledim. Yani şuradan şurası A birim olsun. A'ya geldim. Fakat güzel arkadaşım, sen illa bu sağ tarafa doğru gideceksin diye bir kural yok ki. Sen sıfıra sol tarafına doğru da A birim ilerleyebilirsin ki o sayıda ne olacaktır? Eksi A olacaktır. Hocam ben harflerden anlamıyorum diyenler için. Sen sıfıra beş birim uzaklığı sağ tarafa da gidebilirsin. Sol tarafa da beş birim gidebilirsin ama orası eksi beş olur. Demek ki arkadaşlar mutlak değer x eşittir a şeklinde bir denklem verildiğinde bize x değeri ya o a'nın kendisine eşittir ya da o a'nın eksilisine eşittir. Yani işaret değiştirmiş haline eşittir. Oldu mu? Ya a'ya eşitle ya eksi a'ya eşitle. Gel sorusuna bak, o zaman olacak. X eksi bir mutlak değer içerisinde beş. Bu arada şu hatırlatmayı da yapalım. Biz bunun mutlak değer içerisinde yazıldığında x'in sıfır olan uzaklığı şeklinde ifade etmiştik. Peki bu ne demek? Arkadaşlar bu ifadede x'in bir sayısına olan, ki arada çıkarma işlemi varsa uzaklığı anlamına gelir. X'in bire uzaklığı beş birim diyor. Ama sen birin sağına da gidebilirsin, soluna da gidebilirsin. O halde bu tarz denklemleri hemen iki kola ayırıyorsun. Ayırdım hocam. Ne yapacağım? Bir artılısını bir eksilisini yazacaksın. Yani x eksi bir ya beşe eşittir ya eksi beşe eşittir. Bütün mesele bu. Bütün denklem bu. Eksi bir al, eşitliğin sağ tarafına at. Sol tarafında x kaldı. beş buradaydı. Yanına bir de artı bir geldi. Yani x denen değer altıya eşit oldu. Geldim sağ taraftaki denklemi çözmeye. Eksi bir aldım, sağ tarafa attım. X denen değer eksi beş zaten ev sahibiydi. Yanına eksi bir ne olarak geldi? Artı bir olarak geldi. Yani x denen değer eksi beş artı bir daha ne geldi? Eksi dört geldi. O halde bu sorunun iki adet cevabı varmış. Neymiş bunlar? altı ve eksi dört. Olay bu kadar arkadaşım. Geç yandaki denkleme. Bir de onu çözelim birlikte. iki x eksi bir eşittir üç diyor. Ne dedik? iki x'in bire olan uzaklığı üç birimmiş. Sen ama bu tarz sorularda ne yapıyordun? Hemen iki parçaya ayırıyordun arkadaşım. iki x eksi biri bir üçe eşitliyorsun. Burada yaptığım gibi. Ya da iki x eksi biri eksi üçe eşitliyorsun.
Tüm mesele bu. Bu denklemleri çözeceğim. Eksi bir aldım. Eşitsizliğin, eşitliğin karşı tarafına attım. iki x eşittir üç, ev sahibi yanına geldi artı bir. Yani iki x eşittir dört çıktı. Her tarafı ikiye böldük. X eşittir ikidir. Bu kadar. Gel sağdaki tarafı çözelim. iki x eksi bir eşitmiş eksi üçe. Eksi bir eksi üçün yanına işaret değiştirerek gidecek. iki x'i yazdım. Eksi üç vardı. Yanına da bir de artı bir geldi. iki x'imi yazdım arkadaşım tekrar. Eksi üç artı bir daha ne yapar? Eksi iki yapar. Her tarafı kaça bölüyoruz güzel arkadaşım? ikiye. Göremeyenler için gösterelim. Bak bu ikiler cırtladı, birbirini götürdü. Burada kaldı x. Eksi ikiyi ikiye böldüm. Eksi bir. Bu kadardı bu soru. Bu soruyu çözdük. O halde gelsin diğer sorular. Arkadaşlar sıradaki sorumuz çift mutlaklı. Yani bakın mutlak değer içerisinde x eksi bir, dışına bir daha mutlak değer ve ikiye eşitlemiş. Hiç fark etmez. Biz bu tarz soruları çözerken önce dışarıdaki mutlaktan işe başlıyoruz. Hangileri? Bak şu işaretlediklerimden başlıyorsun. Tamam. Önce bu mutlak değeri kaldıracağım. Mutlak değeri kaldırmak için ne yapıyordum? İki kola eşitliyordum. Bir artılısına eşitleyeceğiz, bir de eksilisine. Yani artık mutlak değerlerim gidecek. Ne kaldı ee, iç tarafta? Mutlak x eksi bir kaldı hocam. Tamam. Yanına ne yazacağım? iki yazacağız. Oldu mu? Oldu. Şimdi aynısını sola yazalım. X mutlak değer içerisinde eksi bir ama artı ikiye değil eksi ikiye eşitleyeceğiz. Oluyor herhalde. Devam edelim arkadaşlar. Eksi bir aldım, eşitsizliğin sağ tarafı, eşitliğim özür diliyorum. Sağ tarafına attım. Solda kaldı tek başına mutlak x. Yanına ne geldi bu arkadaşın? iki yalnızdı. Eksi bir karşıya artı bir olarak devam etti. Peki bu işlemi bitirelim artık. Mutlak x eşittir iki bir daha ne yapar? üç. Ne yapacağım şimdi? İki eşit parça ayıracağız değil mi? Şu şekilde sağa ve sola. Niye? Benim artık bu sıradaki mutlak değerden kurtulmam lazım. X değeri üçe eşitse mutlak değerci ya x üçe eşittir ya da x eksi üçe eşittir. İki tane cevap gelmesi gerekiyor buradan. Geldik sağ tarafa. Aman dikkat arkadaşlar. Şimdi bu eksi biri sağ tarafa atacağım ya. Mutlak değer içerisinde x eşittir. Eksi iki, eksi bir karşıya artı bir olarak geçti. Devam ediyorum. Çok dikkatli izle. Mutlak değer içerisinde x eşittir. Eksi iki artı bir daha ne yapar? Eksi bir yapar. Hangi sayının sıfıra olan uzaklığı eksi bir birimdir? Yok öyle bir sayı arkadaş. Olur mu, mutlak değer ne belirtiyordu? Uzaklık belirtiyordu arkadaşım. Uzaklık en küçük kaç çıkabilir? Sıfır çıkabilir. Daha küçük çıkamaz. O halde mutlak x eksi bire eşit olamayacağı için sana buradan kocaman bir boş küme veriyorum. Yani buradan herhangi bir çözüm kümesi gelmez. Kısaca çıkaracağımız sonuç. Mutlak değerli ifade negatif sayıya eşit olamaz. Oldu mu? Yani en son olarak bu sorunun sadece iki cevabı var. Eksi üç ve artı üç olarak. O zaman yan soruya geçiyorum.
Mutlak değer içerisinde eksi dört eşittir eksi iki. İşte bir önceki soruda çıkarttığımız sonuca bakarak artık kısaca ne diyebilirim? X'in dörde olan uzaklığı eksi iki birim olamaz arkadaş. Mutlak değerli ifade negatif sayıya eşit olamaz. O halde buradan koca bir boş küme geliyor. Herhalde anlaşıldı diye düşünüyorum. O zaman gelin mutlak değerli denklemlerin özelliklerinden soru çözelim. Arkadaşlar mutlak değerin birinci özelliği A virgül B virgül C elemanıdır R ise demiş ve demiş ki mutlak A eşittir eksi A'ya. Bunu şöyle düşünebilirsin. Mutlak değer içerisinde beş eşittir eksi beşe. Neden mi? İkisinin de sıfır olan uzaklığı nedir? beş birimdir. O halde içerideki ifadelerde ne değiştirebilirim? İşaret değiştirebilirim. Bu çok kullanacağımız bir özellik arkadaşlar. Gelelim ikinci özelliğe. A'nın B'ye olan uzaklığı şeklinde tanımlamıştım hatırlarsan önceki sorularda bunu. O halde A'nın B'ye olan uzaklığı ile B'nin A'ya olan uzaklığı da birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O halde A eksi B eşittir B eksi A'ya. Hocam anlamadım. Bak şimdi beşten üçü çıkaralım mutlak değer içerisinde. Ya da vazgeçtim, üçten beşi çıkaralım. beşten üç çıktı, mutlak içerisinde iki kaldı. Eşittir. Sağ tarafta ne geliyor? üçten beş çıktı. Eksi iki kaldı. Bak bir önceki özelliğe, iki ile eksi iki birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Sebep mutlak değerce ikisinin de dışarı çıkış noktası nedir? ikidir. Şimdi geldik son özelliğimize. Arkadaş C çarpı A eksi C çarpı B şeklinde verilen ifadede dikkat et, ne parantezini alabilirim? C parantezini alabilirim. Arkadaşlar mutlak değerde bir ifade çarpım şeklinde yazılıyorsa dışarıya ayrılabilir. Dikkat edin, ben bunu şöyle de izah edebilirim. A çarpı B şeklinde verilen mutlak değerli bir ifade mutlak A çarpı mutlak B şeklinde iki parça şeklinde yazılabilir. O halde C parantezini aldığımda o C'yi mutlak değerce dışarıya atabilirim. Yani bir sıkıntı yok. Aynı şekilde arkadaşım mutlak değerce bütün bir halde verilen A bölü B şeklindeki ifade A mutlak ve B mutlak şekilde iki parça şeklinde yazılabilecektir. Eğer bunları anladıysan sorularımıza bakalım. Evet, görelim bakalım özellikler ne kadar anlaşılmış. üç eksi x artı x eksi üç eşittir on iki denkleminin çözüm kümesini bul diyor. Arkadaşlar mutlak değerde iki tane mutlak değerin toplamının bir şeye eşit olduğunu gördüğün denklemlerde şunu yapacaksın. Öncelikle bu denklemlerin birbirine benzeyip benzemediğini tespit edelim. üç eksi x ile x eksi üç birbirinin tıpkısının neredeyse aynısı. Arkadaş üç eksi x ile x eksi üç şuradaki özelliğe uymuyor mu? Yani a eksi b ile b eksi a aynı şeydi. O halde üç eksi x ile x eksi üç aynı şeyler. O halde ben ikisini birbiri cinsinden yazacağım. Ne diyorsun hocam sen? Bak şimdi üç eksi x yerine ben artık mutlak değerce ne yazabilirim?
X eksi üç yazabilirim. Yanına da kocaman bir artı yazarım. Yine aynısı var. X eksi üçümü yazdım. on ikiye eşitledim. Peki şimdi ne yapacağım hocam? Hala kurtulamadım bir şeyden. Arkadaşlar bak, buradaki ifadeyle buradaki ifade birbirinin aynısı mı? Bunları birer elma gibi düşün. Bir elma artı bir elma daha yaptı mı sana iki elma? Fakat bu soruda elma elma yok. O halde elimde yalnız iki tane ne var? X eksi üç var mutlak değerci. O da neye eşit? on ikiye. Ne yapalım? Mutlak değerin önündeki ikiden kurtulalım. Her tarafı ikiye bölüyorum. Böldüm hocam. Cırt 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 cırt. Bunu böldüm, altı kaldı. Temize çekiyorum. X eksi üç ifadesi neye eşitmiş? altıya eşitmiş. Şimdi çözüme şu şekilde devam edeceğim. Mutlak değerce bir ifade, yani bir denklem verildiğinde ve altıya eşitse ne yapıyorduk? İki parçaya ayırıyorduk hocam. Yani x eksi üç denen ifade ya altıya eşitti ya da x eksi üç denen ifade eksi altıya eşitti. Gelin bu denklemi çözelim. Eksi üçü karşıya attım. X denen değer eksi üç karşıya artı üç olarak geçti. altı, üç daha dokuz çıktı. Eksi üçü bu sefer karşıya atacağım. Yine artı üç olarak geçecek. Sol tarafta x kalacak. Fakat eksi altı artı üç daha ne yapar? Eksi üç yapar. Al sana bu sorunun da iki tane çözüm kümesini bulmuş olduk. Tamam mı? O zaman gel sıradaki soruya bakalım. Arkadaşlar karşımızda çok sağlam iki tane soru var. Gelin öncelikle sol taraftakinden başlayalım. iki x eksi beş artı dört x eksi on eşittir on beş. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Ne demiştik bu tarz sorularda? Bu denklemlerin birbirine benzeyip benzemediğini kontrol edelim. Sol tarafta iki x eksi beş, sağ tarafta dört x eksi on. Nasıl bir benzerlik var? Görebileniniz var mı? Dikkat et. ikinin iki katı dört, eksi beşin iki katı eksi on. Demek ki birinci denkleminin iki katını sağ taraftaki ikinci denkleme yazmışlar. Peki ben ne yapacağım? Birinci denkleme dokunmadan yazıyorum. Yani iki x eksi beşi yazdım. Tamam hocam. Araya artısını koydum. Koydum hocam. Buradaki ifadeyi ne parantezine alabilirim? Sol taraftakine benzesin diye iki parantezine alabilirim. O halde iki çarpı açtım parantez. dört x'in içinde iki tane iki vardı. Birini aldık, bir tane iki kaldı. Yani iki x. on dediğin sayı da beş ile ikinin çarpımıydı. İkisini aldık dışarıya, ne kaldı? Eksi beşi kaldı. Kapattım mutlak değerimi, eşitledim on beşe. Devam edeceğiz sorumuza. Mutlak değerce iki x eksi beş artı ne yapıyorduk? Bu tarz çarpım durumundaki mutlak değerli ifadeleri hop kalem uçtu. İki parça şeklinde yazabiliyorduk. Yani mutlak iki çarpı mutlak iki x eksi beş şeklinde yazacağım bu ifadeyi. Yine eşittir on beşimi yazdım arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağız? Bu mutlak ikiyi dışarıya çıkarmam gerekiyor. iki x eksi beş mutlak iki dışarıya iki diye çıkar çarpı yine iki x eksi beşimi yazdım. on beşe eşitledim. Peki buradaki ifadeye dikkat et. Burada kaç tane iki x eksi beş var? Bir tane var. Burada kaç tane iki x eksi beş var?
İki tane. Bir tane buradan. İki tane buradan. Senin elinde aslında kaç tane iki x eksi beş var arkadaşım? üç tane. üç tane iki x eksi beş on beşe eşitmiş. Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Mutlak değerin önündeki sayıya her iki tarafı böleceğim. Her tarafı üçe böldüm. on beşi üçe böldüm. Cırt cırt beş kaldı. Devam edelim. Sonuç olarak elimizde iki x eksi beş eşittir beş kaldı. Peki buradan sonrası normal mutlak değer denklemi çözümü. İki parçaya ayırdım. iki x eksi beş denen sayı yerim çok yetmeyecek gibi ama ya artı beşe eşittir ya da iki x eksi beş denen değer neye eşittir? Eksi beşe eşittir. Eksi beşi aldım karşıya attım. iki x eşittir on geldi arkadaşım. Her tarafı ikiye bölüyorum. iki x ona eşitse her tarafı ikiye böldüğümde x eşittir beş çıkar. Buradan bir tane cevap bulduk. Bunu farklı bir renk kalemle işaretleyelim, belli olsun. Geldim aşağıdaki denkleme. Eksi beşi aldım karşıya attım. Yani iki x denen değer eksi beş karşıya artı beş geçti. Eksi beş artı beş daha sıfır çıktı. iki tane x sıfıra eşitse yine x de neye eşit olmak zorunda? sıfıra eşit olmak zorunda. Buradan da x eşittir sıfır denklemi geldi. Yani sonuç olarak x eşittir beş olabilir ve x eşittir sıfır olabilir. İki tane çözümünü de böylelikle bulduk. Dilersen sağdaki soruya bakalım. Sağdaki sorumuzda iki x eksi bir bölü eksi beş mutlak değer içerisinde bire eşittir diyor. Ne yapacağım arkadaşım? Bölüm durumunda mutlak değerli ifade görür görmez yapmam gereken şey. Hemen iki parçaya ayırıyorum. Yani iki x eksi bir bölü eksi beş ifadesini şöyle yazacaksın. Mutlak değerci iki x eksi bir bölü mutlak değerci eksi beş eşittir bir. Şimdi mutlak değerin dışına çıkarabilen sayı dışarı çıksın. Eksi beş dışarı çıkabilir mi? Çıkabilir. O halde eksi beş dışarı nasıl çıkacaktır? Artı beş olarak çıkacaktır. Gel temize çekelim. Mutlak değerci iki x eksi bir bölü artı beş eşittir bir. Peki burada ne yapacağız? Arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yapacağız. Niye? Bölülü iki tane ifade var karşılıklı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Mutlak değerci iki x eksi biri bir ile çarpıyorum. Ne gelir? iki x eksi bir gelir. beş kere birden de buradan ne gelecektir? beş gelecektir. Bakın yine tek başına bir mutlak değerli denklem elde ettik. Ne yapıyorduk bunu? İki parça şeklinde çözüyorduk. Hemen çözelim. iki x eksi bir ya beşe eşittir. Hemen yazdım. Ya da iki x eksi birin değeri ne olabilir dedim? Eksi beş olabilir dedir. İşte al sana iki tane denklem. Çözelim hemen bunları. Eksi biri karşıya attım. iki x denen değer eksi bir karşıya artı bir geçti. beş bir daha ne yaptı? altı yaptı. Her tarafı ikiye bölüyorum. Hemen bölü iki bölü iki. Cırt cırt. altıyı ikiye böldüm. Hop üç geldi. Sonuç olarak mı? Sonuç olarak buradan x eşittir üç bulundu. Geldim sağ tarafa. Eksi biri karşıya artı bir olarak attım. iki x burada arkadaşım yazdım. Eksi beşin yanında artı bir gelince ne kalacaktır elimde? Eksi dört kalacaktır. Her tarafı x'in önündeki katsayıya bölüyorum. Bunu denklemlerde zaten çok iyi öğrendik. İkiler birbirini götürdü. Cırt cırt. Eksi dördü ikiye böleceğim. Eksi dört ikiye bölündüğünde eksi iki gelir. Yani sonuç mu? X eşittir üç olabilir. X eşittir eksi iki olabilir. Oldu mu? O zaman son sayfaya geçelim. Evet arkadaşlarım, son sorumuza geçtik ama ben sana bir hatırlatma yapayım. Bundan sonraki dersimizde mutlak değerli eşitsizliklerden bahsedeceğim. O yüzden sakın kaçırma. Şimdi x artı üç mutlak değer içerisinde, y eksi dört mutlak değer içerisinde, z eksi yedi mutlak değer içerisinde ve bunların hepsini toplamışlar. Cevap sıfır çıkmış. Nasıl olabilir? Arkadaşım bir işlemin sonucunun sıfır çıkabilmesi için Arkadaşım bir işlemin sonucunun değerinin sıfır çıkabilmesi için eksi beş ile artı beş gibi iki sayıyı toplaman lazım. Ne demek? Toplama işlemine göre birbirinin tersi olan sayıları toplaman gerekiyor. Anlatabildim mi? Mesela eksi üçte üçü toplaman gerekiyor ki sıfır çıksın. Peki mutlak değerli ifade negatif değer alır mı? Almaz. E hocam nasıl sıfır çıkacak o zaman bu toplamların sonucu? Bir ihtimal daha var arkadaşım. üç tane ifade toplamlarının sıfır çıkabilmesi için bunların her birlerinin ayrı ayrı sıfıra eşit olması gerekir. Demek ki bu tarz bir soru gördüğünde ki hemen hemen bütün test kitaplarında böyle bir soru görebilirsin. Tek yapman gereken ayrı ayrı mutlak değerce verilmiş olan bütün ifadeleri sıfıra eşitleyeceğiz. Başlıyorum arkadaşlar. Birinci yer x artı üç ifadesi mutlak değerce sıfıra eşitse ne yapıyordum? İki parça ayırıyordum. Bir artı sıfır, bir eksi sıfır. Saçma olacak. Öyle yazmıyorum. O halde x artı üç eşittir sıfır. Yani mutlak değeri direkt açabilirsin. E, artı üçü karşıya atıyorum. X denen değer buradan ne geldi? Eksi üç geldi. Geçtim diğer ifadeye. Mutlak değer içerisinde y eksi dört cevabı sıfıra eşitse eğer biz mutlak değerden hemen kaldırabiliriz. Y eksi dört neye eşitmiş? Sıfıra. Al eksi dördü at karşıya güzel arkadaşım. Sol tarafta y, sağ tarafta dört. Bu da bitti mi? Geldik son tarafa. Son ne, tarafta ne var? Z eksi yedinin sıfır olduğu var. Yazıyorum güzel arkadaşım. Z eksi yedi eğer ki sıfıra eşitse ne yapacağım? Z eksi yediyi direkt sıfıra eşitleyeceğim. Mutlak değerce verilmiş de olsa hemen mutlak değeri kaldırabiliyorum. Eksi yediyi aldım, eşitliğin sağ tarafına attım. Sol tarafta z kaldı. Sağ tarafta da artı yedi var. Demek ki x'in eksi üç, y Y'nin dört olması gerekiyor ve Z'nin de yedi olması gerekiyormuş. İşte bu kadar. Geldik dersimizin son sorusuna. Neymiş sorumuz? Mutlak değer içerisinde x eksi bir değeri iki x artı altı değerine eşit. Denkleminin çözüm kümesini bul. Arkadaşlar biz bu tarz sorularla aslında karşılaştık. Fakat bu bölgede ne tarz ifadeler vardı? Normal sayılar vardı. Fark eder mi? Fark etmez. Ne yapıyordun denklemlerde? Bir artılısı bir de eksilisi. O zaman başlayalım. Yani x eksi bir denen ifade neye eşit olabilir? iki x artı altıya eşit olabilir. Peki başka neye eşit olabilir güzel arkadaşım? X eksi bir denen ifade bir artılısı bir de eksilisi. Bunun eksilisini düşün. Eksi iki x eksi altıya eşit olabilir. Devam ediyorum denklemimi çözmeye. X'leri bir tarafa, bilinenleri diğer tarafa. altıyı aldım sol tarafa, x aldım sağ tarafa. Eksi bir ev sahibiydi. Yanına ne geldi? Eksi altı geldi. Yazmaya devam ediyorum. iki x ev sahibiydi. Yanına ne geldi? Eksi x geldi güzel arkadaşım. Eksi bir, eksi altı daha ne yaptı? Eksi yedi yaptı. Devam ediyorum. iki x'ten x çıktı. Sadece x kaldı. Yani x denen sayı eksi yediye eşit olabilir. Fakat biz bu tarz denklemlerde eksi yediyi yerine koyup denememiz gerekiyor. Gelin bakalım. Denklemimde yerine yazıyorum. Eksi yedi, eksi bir var mutlak değerin içerisinde. Eşittir. iki çarpı x diyor. Yani iki çarpı eksi yedi. Bir de yanında ne var? Artı altısı var. Devam edelim. Mutlak değerin içerisinde ne var? Eksi yedi, eksi bir daha ne yapar? Eksi sekiz yapar. Devam ediyorum. iki ile eksi yediyi çarptım. Eksi on dört. Bir de yanına altı yazdım. Eksi on dört, altı daha ne yaptı? Eksi sekiz yaptı. Fakat eşitliğin sol tarafında mutlak değer içerisindeki eksi sekiz ifadesi dışarıya artı sekiz çıkacağından ve bu iki ifade birbirine eşit olmayacağından buradan çözüm kümesi gelmez. Bu taraf boş küme devam etti. Peki sağ tarafa geçelim. Umarım buradan bir cevap gelir. Şimdi yine bilinenler bilinmeyenler farklı yönlere. Eksi iki x'i alacağım, sol tarafa atacağım. Amacım ne? iki x'in, özür diliyorum, x'in pozitif olduğu yeri bulmak. Hemen bunu da sağ tarafa atıyorum. Sebebi kolay olsun diye. X'imi yazdım. Eksi iki x. Sol tarafa artı iki x olarak geçti. Sağ tarafta eksi altı vardı. Yanına kimi gönderdim? Eksi biri artı bir olarak gönderdim. iki x. X daha yaptı mı sana üç x? Yaptı hocam. Eksi altı bir daha ne yapar arkadaşım? Eksi beş yapar. Her tarafı neye bölüyorum? üçe bölüyorum. Yani cevabım eksi beş bölü üç. Tabi bunu bulmak yetmez. Hemen git yerine yaz. Yerine yazıyorum. Eksi beş bölü üç. Yazdım hocam x'i. Yanına bir de eksi bir yazdım. Sağ tarafa geçtim. Eşittir iki çarpı eksi beş bölü üç mü yazdım? Artı altı mı yazdım? Yapalım işlemleri. Kolay yoldan çıkartma işlemi yapıyorum mutlağın içinde. Eksi beşi yazıyorum. üç kere bir üç. Yanına eksi üç olarak yazdım. Niye arada çıkarma işlemi var? Bir de böyle aşağıda üçü vardı. Devam.
Bu ifadeyi çarpıyorsun. iki ile eksi beşi çarptın. Eksi on artı. Bir de bununla bunu çarpalım. Kolay yoldan toplama işlemi on sekiz bölü üç. Şimdi işlemi bitirme zamanı. Yukarıda ne var? Eksi sekiz bölü üç var. Mutlak değerin dışına nasıl çıkar? Artı sekiz bölü üç çıkar. Sağ tarafa bakıyorum. on sekizden on çıktı. sekiz. Bir de altında ne var? Bölü üç var. O halde sağ taraftan bir cevap geldi. Niye? Bu iki ifade birbirine eşit. Peki x'i biz ne bulmuştuk? Eksi beş bölü üç bulmuştuk. O halde doğru cevabımız eksi beş bölü üç olmalıymış. İşte dersimizin son sorusunda çözdük. Mutlak değerde denklemleri de böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.